İnsanlar alemine hoş geldiniz efendim. Hepimizin türlü türlü zaafları vardır değil mi? Ha? Böyle bir zayıf noktaları, ne bileyim dayanamadığı konular. Nedir zaaflarımız? Ver mikrofonu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Sizin yemeğe karşı mı zaafınız var?
Vallahi en büyük zaafımdan biri de yememeye çalışıyoruz mecburiyetten.
En zaafınız olduğu yemekler hangileri?
Et olsun da fark etmez.
Peki ne kadar yiyince doyuyorsunuz, sonra tekrar yiyorsunuz?
Vallahi normalde çatlayana kadar yerim yani.
Mesela miktar ne? Bize çatlama miktarınızı anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle izah edeyim. Ben bundan bir 5-6 sene önce akşam çorba, yemek, pilav, pilav üstü o yemek artık neyse, onun salatası, onun...
Bir dakika. Yemek, pilav, sonra bir daha pilav üstü o yemek mi?
Evet. Ondan sonra salatası, suyu, meyvesi böyle de.
Suyu mu?
Su, 3 bardak su o yemekle beraber.
Ha.
Tabii yolu açıyorsunuz yani suyla.
Nasıl, tazyikli mi yolluyorsunuz siz yolu açmayı? Yangın hortumuyla sıkıyorlar mı evde? Evet.
İşte bu şekilde devam ediyor. Daha sonra meyvesi, sebzesi falan işte.
Daha sonra meyvesi sebzesi.
Ondan sonra, tabii ondan sonra akşam 9-10 gibi çay, çayın yanında işte kahvaltılık türü.
Ara soğutması, kahvaltıya geçtiniz siz ondan. Kahvaltıda ne yiyorsunuz?
Hani çay kuru kuru gitmiyor ya ondan.
Çay kuru gitmiyor. Siz nasıl, tabletler mi var sizde çay şeyi var?
Ya öyle bir deyim vardır ya, kuru gitmez diye yanında.
Çay kuru gitmez diye deyim var, güzel.
Isladım ya, evet.
Teşekkürler. Başka var mı zaafı olan böyle enteresan? Verelim beyefendiye mikrofonu.
Benim zaafım aslında biraz garip gelebilir herkese de, yani böyle bir yemekle arabayla ilgili değil. Orijinal turuncu renkli bayanlar olur, hani kızıl derler ama orijinal görünce bak herkes gülmeye başladı. Gerçekten.
Hiç turuncu bayan gördünüz mü?
Ya turuncu saçlı hani der, kızıl derler ya, ama çok kızıl değil hani, kırmızı değil hani, turuncu böyle hani kızıl tarzına turuncu. Hani Sinem Hanım gibi değil, turuncu orijinal vardır kesin de. Görünce şu an olduğu gibi aşırı bir heyecan oluyor. Şu anda var.
Şu an ne lan ben?
Şu an var. Şu an.
Şu an heyecanlandım.
Ama şu an şimdi konuşuyorum ya, o yüzden hele siz bu ilk soruyu sordunuz ya, zaafı falan. Benim aklıma direkt bu geldi. Ve bir anda heyecanlanmaya başladım.
Turuncu bayanlar geldi.
Şu an elim titriyor. İnanılmaz heyecanlandım yani.
Ben turuncu muyum ya? Niye böyle? Çok kötü hissettim ki.
Hayır sizde yok şu an bir girerken de süzdüm de kimse de yok yani. Baktım bir de. <laughs>
Hemen süzdün mü burada 1000 kişiyi?
Yok aşağıya bakmadım biz yukarıdan geldiğimiz için.
Ha.
Yani
İkinci yere aşağı in, şöyle bir geç bakalım.
ya bir bakacağım evet. <laughs>
Ne oluyor mesela niye turuncu?
Ya mesela bu çocukluktan beri var bende bilmiyorum hani gördüğüm zaman heyecanlanmaya başlıyorum.
Ne oluyor evet.
Konuşmasam bile yolda mesela görüyorum. Bir turuncu bayan geliyor karşıdan. Ben bir anda heyecanlanmaya başlıyorum.
Yandı yandı o gelen.
Ve yolumu değiştirmek zorunda kalıyorum. Yani yanında belki bayılıp düşerim diye. Yani bu psikolojik galiba. Aşamıyorum bunu çünkü. Bir anda heyecanlanmaya başlıyorum.
Ya bir dakika şimdi sokağın başında gördünüz turuncu bayanı. Turuncu derken saçı değil mi, bir tek saçı turuncu?
Bu taraftan dolaşın. Efendim?
Saçı turuncu.
Evet saçı.
Ha iyi.
Hafif çilli böyle.
Hafif çilli.
Evet. <laughs> Ben bayağı izdivaç programına geldim galiba.
Var mı aranızda? Ah var bak ah. Turuncu böyle mi?
Ya şimdi... Ya ben bayıltacaksınız herhalde şimdi.
Dur daha yeni başlıyoruz.
Ben kesin rezil oldum zaten bu televizyon için.
Yok estağfurullah, olur mu ya? Turuncu bayanları kim sevmez?
Yani gerçekten öyle. Turuncu bayanların hani kumrallar esmerlere karşı hani bir dünya güzeli bir, işte Adriana Lima diyorlar işte bilmem ne şu bu.
Ya nesi güzel Allah aşkına ya.
Hiçbiri güzel değil gerçekten ya.
Bırak ya.
Simsizler hepsi. Bir de bir deri bir kemikler yani balık etli. <laughs>
Hiç. Ne oluyor şimdi sokağın başından turuncu bayan geliyor.
Evet.
Gördün.
Yalnız ben şöyle söyleyeyim. Yolda biri gelirken
Gelsin turuncu bayan sokağın başından. Gelelim, gelelim buyurun böyle.
yok daha fazla yaklaşmasın.
Gitme. Gel buraya. Gitme. Kız.
Gitti bile. Oho.
Vay be. Peki geldi bunun gibi geldi böyle orijinal.
Yani geldi.
Görüyorsun. Yaklaştı, kalbin çarptı, sonra geçip gidiyor mu?
Ya onun geçip gitmesine izin veriyorum. Yoksa kendime hakim olamazsam yanına gidip konuşsam düşüp bayılabilirim hani. Ve heyecanlanıyorum çünkü.
Peki kendine hakim olamadın diyelim. Geçip gitmesine izin vermedin. Ne yaparsın ki?
Yani eğer yaşıtımsa gidip bir konuşmak isterim hani. Ama bu şimdi yani Aziz Bey, ben şimdi Aziz Hocam, ben şimdi gitsem, Aziz Hocam, ben şimdi gitsem bir siz atıyorum ya size hep örnek veriyorlar böyle de. Siz bir turuncu bayansınız. Size geldim yanına geldim. Öyle mi düşünün? Ya hayır, hayır hocam. Ya turuncu bir bayan olduğunu düşünün şurada. Veya bir yerine kendi yerine koysun şu an. Herkes beni dinleyen. Ben onun kendini yerinize koyun.
Herkes kendi turuncu bayanın yerine koysun.
Birisi geliyor diyor ki merhaba ben turuncu bayanlara karşı çok büyük bir zaafım var. Size heyecanlandım, size bir anda aşık oldum. Ya ne yaparsınız? Ben herhalde ya tokat yerim ya su dökerler ya sapık var diye bağırırlar.
Su mu dökerler?
Yani elinde ne varsa onu vurur, yüzüme vurur yani.
Yani o yüzden hiç teşebbüs etmediniz.
Etmiyorum. Şimdi bunu artık yayınlarsanız onlar beni bulsunlar. <laughs>
İsim ne?
Mesut.
Mesut. Peki teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Bunu beklemiyordum ya. Bir kadına zaafı olan erkek detayları kaçırır. Şimdi o kadın önünden yürürken deprem olsa depremin üstünü kadının topuklu ayakkabıları zanneder erkek. Evet. Bakalım böyle bir zaafı olan iki polis olayları nasıl çözüyormuş izleyelim. Buyurun.
Suçu neymiş?
Kocasını öldürmüş olmasından şüpheleniyoruz.
Ne?
Kocasını öldürmüş olmasından şüpheleniyoruz.
Doğru mu duydum? Nefret ederim kocasını öldürmüş kadın şüphelisinden.
Ben daha çok nefret ederim!
Bu hayatta kocasını öldürmüş kadın şüphelisinden nefret ettiğim kadar, daha doğrusu daha çok nefret ettiğim bir şey daha varsa daha iki kocasını öldür...
Oğlum birinci cümlenle.
Vallahi toparlanmadıktan sonra isterse son olsun yani.
Ne cümlen ne?
Bir türlü toparlayamıyorum.
Söyle bakayım cümlen ne, doğru mu söylüyorsun?
Bu dünyada...
Bir kere şu dünyada. Laf.
Oo.
De bak daha rahatlayacaksın.
Oo, çok çok pardon. Şu dünyada kocasını öldürmüş kadın şüphelisinden daha nefret ettiğim bir şey varsa o da iki kadın, iki şüphe kadın.
Sen söyle İsmail.
İki.
Bu dünyada eğer bir kadın bir kadını öldürürse öbür kadınlar erkeklere karşı baş kaldırırlar.
Bak ne güzel söyledi. Sen bunu Feyzal söyle cümleyi tam.
Bunu toparlamam mümkün değil zaten.
Hadi bakalım bir daha deneyelim. Hışımla döner.
Bu dünya...
Hadi biz profesyonel bir ekibiz hadi.
Ne demek istediğinizi çok iyi anladım hocam. Lütfen izleyin. Pardon. Bu dünyada kocasını öldürmüş kadın şüphelisinden daha fazla nefret ettiğim tek bir şey varsa o da iki kocasını öldürmüş kadın şüphelisidir.
Amirim ne demek istediğinizi çok iyi anladım. Ben de eğer bu dünyada kocasını öldürmüş ikinci kocasından kalan bir kadın varsa, ondan daha fazla nefret ettiğim şey üçüncü kocasını öldürmüş olan kadındır.
Dörde getirme beni. Dörde getirme, çok doluyum.
Nefret ediyorum. O şüpheliyi alıp dizimin ortasına yatırıp böyle çürük domates gibi, böyle Çanakkale domatesi gibi kafasını pört diye ortadan... Ay!
Sakin. Sinirini şüpheliye sakla koçum.
Dizimle ağzını kırarım onun.
Aferin işte böyle. Aferin işte böyle.
Vur bana!
Ha?
Vur! Vur bana!
Hadi ya.
Vur! Ah! Vur vur vur! Ah! Vur! Hayır vur! Ah! Ah! Yeter!
Aa güzel.
Amirim.
Aa, aa, aa.
Getirsinler onu buraya. Getirsin.
Getirsinler.
Ağzına kırarım onun.
Ha.
Getirin onu buraya.
Getiriyorum.
Beni ayakta mı sorgulayacaksınız memur bey?
Üstüme bas.
Efendim?
Oturun, oturun, oraya oturun, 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 otur!
Buraya mı?
Aman şey, <clears throat> yemezler bu şey filmlerden görmüş falan havalarını böyle. Adamın asabını bozma, otur şuraya.
Buraya oturuyorum.
Evet, oraya oturuyorsun.
Yalnız biraz tozluymuş.
Umurumda değil.
Kusura bakmayın. Tamam. Toza karşı.
Geldik mi amirim?
Toza karşı.
Sırılsıklam oldu kızım.
Çok pardon. Toza karşı alerjim vardı oradan. Tamam.
Oturdu.
Vallahi oturdu. Yani yemin ederim oturdu. Yani bunca yıldır sandalyeye oturan adam görürüm. Yani bir sandalye bir löpe böyle yakışır yani.
<clears throat> Evet, peki.
Oturdum.
<clears throat> Sinem Hanım.
Buyur.
Kocanızı neden öldürdünüz?
Ama ben kocamı öldürmedim ki memur bey. Kuru iftira. Ki kuruyu hiç sevmem. Bu bir iftira. Ben masumum memur bey.
Oğlum masummuş la bu. Niye getirdiler ki zahmet olmuş buraya?
Değil mi?
Şoför var mı? Yollayayım ben sizi.
Var ben.
Amirim, amirim, amirim.
Tamam salalım gitsin gidin.
Hayır otur, otur.
Ha.
Orada çarın, çarın. Konsantre olun. Hayır, hayır. Onu kandırabilirsin, beni kandıramazsın, tamam mı? <laughs> Beni kandıramazsın. Kocanı sen öldürdün. Biliyorum. Sen öldürmesen bile şu halde adam dertten ölmüştür yani. Kimle öldürdün? Kesin biriyle öldürdün. Kimle öldürdün? Çabuk söyle.
Söylerim ama kulağına.
Yapamam ben bunu.
Kulağına. Şimdi benim kocam.
İsmail! Ne yaptın ona? İsmail, İsmail kalk İsmail. İsmail.
Amirim. Ay.
Ne oldu lan? Söyledim tanıklar. Kimle ölüm ne?
Ne, yok, anlamadım, onu duymadım da böyle sıcak sıcak böyle kulak mememe doğru böyle hafiften böyle bir meltem gibi esti. Ben de böyle bir kendimden geçtim, kulak memesi kıvamına geldim amirim.
İsmail, kendimize gelelim olur mu İsmail? <clears throat> Evet. Oyun bitti artık. Dün gece kocanın öldürüldüğü saatlerde neredeydin? 22.30 sıralı. Suları.
22.30 suları.
Evet.
Saat 7'de eve geldim. 7.30'da duşa girdim. 7.30'dan 8'e kadar soğuk duş aldım. Yarım saat kurulandım. Sonraki yarım saatte body lotion sürdüm bütün vücuduma. Daha sonra yatağa uzandım. O sırada saat sanıyorum 10'du. Ah, yatak buz gibiydi. Eşimi bekledim, gelmedi. Saat 10.30'a kadar onu bekledim. Daha sonra kendi kendime görev edindim ve yatağı ısıtmaya başladım. Sola döndüm, olmadı. Sağa döndüm, olmadı. Sanıyorum sürtünme kuvvetiyle ateşten uyuyakalmışım.
Ateşler içinde kalmış İsmail. Oğlum gene ne oldu lan? İsmail, ne oldu?
Amirim memem kulak yaptı.
Ne?
Kulağım meme yaptı.
Tamam, zımparalarız onu. Ne diyoruz?
Evet.
Yani o saatlerde tek başıma evde uyuyordum.
Anladım. Peki, <clears throat> kocanızın bir şeyi var mıydı ya? Düşmanı, ne bileyim, birine borcu olur, bir kavga mavga son zamanlarda bir şey, öyle birinden şüpheleniyor musun?
Gerçekten bilmiyorum memur bey, bilsem söylerim. Hem ben şu an o kadar açım ki açken hiçbir şey düşünemem.
Karnı açmış İsmail.
Yapma ya.
Çok açım.
Tost var, kola var. Kola var, sarı kola var. Meyveli var.
Aa.
Hepsinden var al. Allah'ını seversen.
Oğlum bu ne lan, büfe gibi geziyorsun?
Benim kan şekerim düşüyordu arada amirim.
Ay.
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Olmaz.
Ama açım memur bey.
İsmail al şunları oğlum, bunlar seksi seksi yiyecek şimdi, bizden alacak. Verme bunları, verme.
Vallahi doğru söylüyorsun amirim.
O kadar açım ki. İsterseniz kalbimin gurultusunu dinleyebilirsiniz memur bey.
Nasıl ya?
Kalbim gurulduyor.
Kalp guruldamaz ki.
Ama benimkisi sevgiye aç. Memur beyler.
İsmail kurban olayım, ver şuna bir şey yesin.
Çok açım. Teşekkür ederim. Açlıktan elim ayağım titriyor.
Bakma, bakma, bakma. Bakma, bakma, bakma.
İsmail bakma bakma, tamam.
Bakma, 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 bakma.
Bakma, bakma.
Bakma, bakma. Evli barklı adamsın. Bakma, bakma.
Gerek yok, gerek yok.
Bakma, bakma.
Yapma.
Yapma. Hayır.
Bakma, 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 dönme, dönme.
Amirim. Dönme, dönme.
Dönme, bakma, bakma.
Bakma, bakma.
Bakma, bakma.
Bakma, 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 yapma, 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 ne olur yapma, ne olur yapma, ne olur yapma.
Bakma, bakma, bakma. Yok, yok, yapma, yapma. İsmail, dönme, dönme.
Amirim! Amirim! Ne oluyor burada ya? Ne oluyor burada? Kendinize gelin. Neyse. Seni, kocanı buz kıracağıyla öldürmek suçundan tutukluyorum.
Ama memure bey. Bey?
Bey mi?
<laughs> Ne oluyor? Ama memure hanım. Ben masumum. Kocamı ben öldürmedim. Hem beyefendiler şahitler. Ben durumu onlara anlattım. Şahitlik ve tanıklık edebilecek durumlar değil mi? Evet, ben o sıralarda evimdeydim. Tek başımaydım. Ben masumum.
Bak, bize bu numaralar sökmez, tamam mı? Seni tutukluyorum.
Aa.
Bırak onu! Bırak onu!
Aa, ne oluyor ya?
Buraya bak.
Ne? Ne?
Seni tutukluyorum. Elimizde video kayıtları var.
Ne video kaydı ya? Nasıl video kaydı? Nerede buldunuz video kaydını? Evet, şey mi yerleştirmiş? Video mu yerleştirmiş? Şikayetçiyim ya. Özel hayatım yerlerde böyle bir şey var mı ya? Hayır efendim, şikayetçiyim ya. Özelimize girilmiş.
Kes sesini dedim. Memurum. Ben memurum. Amirim.
Amirim!
Ha! Neredeydin dün gece? Neredeydin dün gece? Nerede?
Ben dün gece... Amirim, memurum, memurum bu.
Ha, ne yaptın dün gece ya?
Memur bey, ben masumum.
Elimizde video kayıtları var amirim. Kocasını buz kıracağıyla öldürmüş.
Az bile yaptım, az bile yaptım. Ona az bile öküz tavarını az bile yaptım.
Ha, zaten tabii canım biz de sorguda sona yaklaşıyorduk. İtiraf etmek üzereydi. İyi olmuş. Tamam, götürün atın şeye nezarete.
Ya
Hadi.
Tamam, yürü.
memur bey, memur bey, memur bey.
Hadi yürü, yapma. Oğlum yazık günah oldu buna ya.
İsmail, skeç bitti.
İnsanlar alemi.